Haberden... Şimdi burası 57. Alay Şehitliği. 57. Alay hala dünyanın en kahraman birliği ünvanına sahip. 49 subay, 3480 er ve erbaşın tamamı peyderpey şehit olur. Ve alay komutanı Yarbay Hüseyin Avni Bey şehit olur. Ardından bir başka Yarbay, Elbistanlı Şevki Bey. O şehit olduktan sonra binbaşı Ömer Fevzi Ispartalı. Bakın rütbeler küçülür, yüzbaşı üst teğmen, teğmen derken alayda rütbeli asker kalmaz ve en son alay komutanı Konyalı Hasan Fehmi Bey yani alay imamı. Rütbeli yoktur ve en yaşlı olur. Arkadaşlar 57. alayın en son askeri şehit olmadan önce o alay sancağını bir küçük ağacın dalına asar ve ondan sonra şehit olur. Yere düşürmez bakın çünkü şerefi namusudur bir birliğin o şan sancak ve Avustralyalılar gelir bulurlar o şekilde alırlar Melbourne'e götürürler ve sancağın altına şu yazıyı yazmıştır. Bu alay sancığı savaş alanlarından getirilmiştir ancak asla esir edilememiştir. Çünkü Türklerin kültüründe en son nöbetçisi şehit olmadan alay sancağını teslim alamazsınız. Bu sancağın altından lütfen saygıyla eğilerek geçin. Ve alayın birinci taburu daha saat on buçukta 25 Nisan savaşın ilk günü çatışmaya girer. Aradan sadece dört buçuk saat geçmiştir ve birinci tabur komutanına derler ki taburunu geri topla yıprandı. Alay komutanı şey pardon tabur komutanı birinci tabur komutanı taburunu geri toplar ama ne görsün. Dört buçuk saat geçmiştir sadece saat öğleden sonra üç çatışmaya girdiği saat on buçuktu. Dört buçuk saat sonra toplar taburunu ki ne görsün. 900 askerinin 820'si buçuk saatte şehit. 80 kişi kalmıştır. 900 hafızasını kaybediyor arkadaşlar. Ve Türkiye'de 57. alay diye bir birlik yok şu anda. Adı var 57, 56, 58 neyse ama askeri yok 57. alayın. Sadece 57. alayların çünkü dünyanın en kahraman birliğinden dolayı. Şimdi anlatacağım olayı kitaplar yazmaz. Bunu lütfen öğretmeni, tarihçi herkes dinlerse çok memnun olurum. Bakın olay kitaplarda yok diyorum dikkat edin. Alay komutanımız şehit olmadan birkaç gün önce dere yatağında şehit olduğu yeri gösterdiler mi Sakarya'ya? Ramazan bayramının ikinci günü çadırına top mermisi düşer onu Çavustos'ta. Dere yatağında Çukur'da şehit olur orada ve çadırma iki esir gelmiştir birkaç gün önce şehit olmadan. Adamlar tir tir titrer. Birinin üzerinden bir tabanca, bir dürbün, bir de İncil çıkar. İncil, kutsal kitapları Hristiyanların. Alırlar bir kenara koyup zapt ederler ve biz bu iki esire misafir muamelesi yaparız. Onlar bize ne yapmışlar? Bunu bir Avustralyalı anlatıyor, savaş muhabiri. Charles Bean. O savaş muhabiri gelmiş, sekiz buçuk ay boyunca burada sadece gördüğü önemli olayları yazmasına rağmen... ...binlerce sayfa evrakla dönmüş buradan. Önemlileri bunlara. Düşünün artık, binlerce sayfa. Ve bu notlardan birinde şöyle yazıyor, bakın Avustralyalı biz söylemiyoruz. 8 Ağustos 1915 günü, içinde 100 tane Türk, 2 tane de Alman esir bulunan bir ağıl vardı. Ağılı esir kampı yapmışlar. Sonra geldi, İngilizlerle bizim Avustralyalılar ağılın etrafına benzin ve gaz döküp ateşe verdiler. O Türklere daha yoğun gelen alev dalgaları karşısında hepsi bir kenara üşüştüler, alevlerden korunmaya çalıştılar ama biraz sonra hepsi cayır cayır yanarak bağıra bağıra can verdiler. O sırada İngilizlerle bizim Avustralyalılar kahkahalarla gülüyorlardı Türklerin haline. Utanmadan hani söndürsünler bir de gülüyorlar. Yok mu şunların ağzını burnunu kıracak biri dedim. İnsanlığımdan utandım. Çünkü aynı olay önceki gün yine yaşanmıştı. Bakın 7 Ağustos'ta gene yatmışlar önceki gün. Şuraya bakın Avustralya'da söylüyor. Hem de günlüğünde. Ve arkadaşlar biz onlara çadırda misafir muamelesi yapınca iki esir şımarır. Biri o kadar ileri gider ki Olay komutanının etrafında tepeden tırnağı inceliyor, bir şey araştırıyor ama nedir bilmiyor, dil bilmiyor, soramıyor. Bu arada sizi tebrik ediyorum. Mükemmelsiniz ya. Müdürüm nerede? Sakarya'dan gelen müdürüm. Çankırı'yla beraberiz zaten. Müdürüm sizi tebrik ediyorum. Mükemmel konsantre etmişsiniz. Sinek uçsa duyulacak. Harika. Arkadaşları gerçekten de diyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Mükemmelsiniz arkadaşlar. Abartmıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Biri etrafında dönüyor tepeden tırnağa ama neden döndüğünü soramıyor. Önce İstanbul'a oradan da Melbourne'e gönderiyoruz ve aradan 30 sene geçer. 30 sene diyorum sene 1945 ama savaş alanlarını böyle gezmek yasak. Yasak etmişler. 1953'e kadar 38 sene. Aradaki bağ kopmuş. 38 sene iki nesil demektir. O bağ kopunca işte ötekileştirmişler bizi. Alevi, Sünni, Çerkez, Laz, Yörük, Göçmen... ...fark olmuş böyle işte. Onu nasıl yaptılar bilmiyorum. 38 sene böyle dedelerimizi ziyaret edememişiz. Ama daha da kötüsünü yapmışlar. Köylüleri ekim biçim demişler tarlaları savaş alanlarında. Ekip biçerken, sürerken çeyitlerin kemikleri paramparça olmuş. Ve top mermileri, top namluları, top sehpaları bulduğunuzu hurda fiyatına satın demişler. Deste deste paralarla Burada fiyatına tarihi katlettirmişler burada. Satmışlar yok. Ve arkadaşlar işte sene 1945'te çadırdaki o iki esirden biri tutar hanımına der ki ya Çanakkale'yi hala unutamadım 30 yıl geçti. 30 yıl boyunca da hep anlatır ailesine bir komutan vardı çadırında bizi şöyle misafir misafirperver davrandı böyle iyi davrandı falan. Ailesi gıyabında tanıyor alay komutanımızı bakın. Yarbay Hüseyin Avni Bey 57. alay komutanını. Ve buraya gelir yasak gezmek burulur. İzin alması lazım. İzin aldığı kişi kim biliyor musunuz? Tekin Arıburun. Arıburnundan soyadını almış. O kim biliyor musunuz? Şehit olan komutanımızın oğlu. Hadi bakalım. 30 <laughs> sene önce babasının çadırında esirdi. Şimdi oğlundan izin istiyor bilmiyorum. Sonradan genel kurmay başkanlığı da yapmış. Tekin Arıburun Paşa. Der ki ben size üç gün özel izin vereceğim. Gidin gezin ama bir şartım var. Üç gün sonra Ankara'ya gelin. Misafirim olun bir kahvemi için. Benim babam da Çanakkale şehidi. Hadi Adam sözünü tutmuş. Üç gün sonra Ankara'ya gider. Tekin Arıburun Paşa'nın evinde kahve içecekler. O anda bir bakar ki. Tekin Arıburun mutfaktan kahve almaya giderken. Yaşlı anzak heyecan anlamında dürtüp Duvardaki bir resmi gösteriyor. Bak hanım diyor 30 yıldır anlatıyorum ve size. İşte bizi çadırında esir eden komutan buydu. Onun resmi. 30 sene önceki haliyle hemen tanıyor bakın. kavaklı üniformalı duruyor resmi. Yarbay Hüseyin Hanım Ve bunu duyunca anlar meseleyi. İngilizce bilir Tekinler Paşa. Mutfaktan kahve getirmek yerine yan odaya geçer. Ve neyle gelir kim tahmin ediyor? Bir tabanca, bir dürbün, bir incil evet sehpanın üzerine koyunca affedersiniz yaşlı anzakın gözleri yuvasından fırlamış. Ya bunlar benim demiş üçü de. Biliyorum senin demiş. Nereden biliyor? Arkadaşlar emanetler 57. alay şehit olmadan önce öyle bir devretmiş ki emanetleri diğer birliklere. O kadar net bilgilerle gelmiş ki Tekin burun Paşa'nın eline bunlar. Babanın çadırında iki esir vardı. Biri babanın etrafında dönüyordu. Tir tir titriyordular. Birinin <laughs> üzerinden bunlar çıktı. Hepsini biliyor. Senin bunlar. inanıyorum ve sana vereceğim bunlar ama şunu söyle. Babamın çadırında 30 sene önce neden titreyip duruyordunuz? Cevap müthiş. İngilizler bize Türkleri öyle bir anlattı ki Türkler barbardır. Yamyamdır. İnsan eti yerler. Korkuyorduk çadırda Türkler bizi ne zaman yiyecek diye ondan titriyorduk. Öyle anlatmışlar. Bakın devamı da var da ben Alevi, Sünni, Laz, Yörük, Göçmen, Terkes. Duydunuz mu hiç insan eti yer? Arkadaşlar biz mükemmel bir milletiz. İnsan eti yemeyiz ve bir bütünüz et tırnak gibiyiz. Bir tablo düşünün, puzzle düşünün. Bir parça eksik olursa ne olur arkadaşlar? Sırıtır hemen değil mi? Biz mükemmel bir mozaik değiliz. Hepsi şehit olmuş burada arkadaşlar. Şusu busu yok bu iş. Ve, ve arkadaşlar der ki Tekin Arıbur'un paşa. Ya demiş bir de biriniz babamın etrafında tepeden tırnağı süzüyormuş. O neden affedersiniz İngiliz... E, ne desin Anzak? Ya demiş... İngilizler dediği gibi de Türkler kuyrukludur. Babanın kuyruğu nerede ona bakıyorduk. Şuraya bak. Bizi kuyruklu diye anlatmış o. İngilizlere şu son gazimiz bakın. Hüseyin Kaçmaz diye de kahpe millet diyor. Affedersiniz kahpe millet. Bizim askeri gördünüz değil mi kucağında? Yaralı anıza askerini taşıyor değil mi? Çok yapmışız bunu bir kere değil ki. Ama İngilizler genelde İngilizler ne yapmış biliyor musunuz? Bizim asker onların yaralısını götürüyor siperlerine. Tam dönerken sırtından vuruyorlar bizim askeri. İyilik yaptı ya yaralılarına götürdü. Evet, dediği kadar var. E o kim diyeceksiniz şimdi? Bekletiyorum, kusura bakmayın ayakta ama. Son Çanakkale gazimiz. Dün oğluyla beraberdim, Çanakkale'ye geldim, misafirim oldu. Akşam üzere yine görüşeceğim. Pazartesi günü yarın da konferans verecek Turgut abimiz. Gazimizin oğlu. Ve arkadaşlar, kendisiyle ilgili bir iki şey söyleyip hemen oğluna canlı bağlanacağım inşallah. Olay ne biliyor musunuz? 10 Eylül 1994'te Zonguldak, Ereğli, Kestanecik köyünde en son vefat eden Çanakkale gazimiz. 110 yaşında vefat eder <laughs> ve ölmeden iki sene önce bu Alay Şehitliği'nin açılışına gelmiş arkadaşlar bakın. 57. Alay Şehitliği 1992'de açılıyor. Kendisi 108 yaşında. Yanında Eylül adında kız çocuğu var. Bakın o kim? Gazimizin torunu var Mustafa abi. Öğretmen o da şu anda. Onunla beraber gezdik bu baharda torunuyla. Ama şimdi bağlanacağım oğlu, en küçük oğlu. 74 yaşında o da emekli öğretmen. Ve arkadaşlar gazimizin orada hayatıyla ilgili şu kadar bir şey yazar bakın. Gazimiz Conk Bayırı'nda yaralandı gazi oldu. Nasıl gazi olmuş ama bakın ağzından dinleyen oğlu anlatıyor. Diyor ki babam olayı şöyle anlattı. Conk Bayırı'nda 15 gün ayağımdan çarık çıkmamıştı. Su bulamıyorlar belki namazı bile temmimle kılıyorlar. Ve diyor ayağımda bir sıcaklık hissettim. Çarığı bir çıkardım içi kan dolmuş. Biraz sonra kan kaybından bayıldım. İstanbul'a hastaneye götürmüşler. Gözlerimi orada açtım. Ve Zonguldak'tan anam duymuş geldi İstanbul'a hastaneye. Benim ayağımdaki yarayı görünce utanmadın mı demiş bu kadar kadarcık yara için ta Çanakkale'den İstanbul'a gelme. Doktorlar dedi ki ne diyorsunuz ya moralini bozmayın hastanın. Bu basit bir şey değil bir ayda zor iyileşir deyince anam döndü bir de doktorlara gürledi diyor. Madem öyle bunu bir ay sonra Çanakkale'ye geri göndereceksiniz. Ben onu beni şeyde nasıl yapacak diye büyüttüm. Şuraya bak. Ve gelmiş bir ay sonra yine burada savaşmış ve anası da bir ay gönüllü hemşirelik yapmış hastanede. <laughs>